Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'la birlikte PUBG oynayacağız. Yanımda yine Umut var.
Evet.
Transformers haritasındayız.
Ciddi misin oğlum?
PUBG'de. Yanımda yine Umut var. Selam de Umut.
Selam. Hey selam, ben Adal.
Umut da yanımda.
Ben de Göktürk.
Çok komik. Bugün yine PUBG oynuyoruz. Bu sefer kazanacağız Umut.
Bu kadın bana elma atıp atıp duruyor. Atma lan elma. Elma atma lan.
Ben de şimdi geldim.
Elma.
Sen neredesin?
Atma lan.
Sen kaç numarasın? 2 mi?
Elma atma lan. Evet. Atma lan elma.
Tamam, çok ses yapma.
Atma lan.
Umut çok ses yapma. Sen neredesin lan? Buradasın.
Merhaba.
Oğlum önceki kostümdeydi. Hadi bakalım. 4 kişiyiz.
Oha, kostümleri var.
Evet.
Hatırlıyor musun? Bir tane kadın bayılmıştı. Ben de babasını
Tövbe estağfurullah ya.
Bak.
Başka bir anıyı anlatıyor. Evet, kostümü görüyoruz. Seni izliyoruz zaten. Kör değiliz.
<laughs>
Kostüme baksana Allah'ım ya Rabbim ya.
Cidden var lan bir de.
Evet. Hadi bakalım nereye atlasak acaba? Dur daha gidelim Umut.
Milta'ya bak. Milta'ya mı?
Mail tamam.
Var mı?
Bir saniye. Milta'ya.
Sosmayka, Sosmayka.
Milta atladım ben.
Ben de oha, arabayı gördüm.
Umut hatırlıyor musun? Önceki videoda şey ne, ben bir yere inmiştim, sen benim arkamda inmiştin. Bir tane adam vardı, inememişti, havayı yükseliyordu. Sen belki bilmiyor olabilirsin ama.
Aa, evet, onu ben de yaşadım. Aa, oha!
Ben indim.
Bir yere 4 kişi iniyor.
Şu an benim yer yüklenmedi hala. Heh, şimdi yüklendi.
Araba gördüm. Arabanın tam da arkasına indim. Arabaya bindim.
Uuu, M24 var. En iyi silah var. M24'de uuu 120 mermi. En iyi silahı ben aldım.
AK.
Koney Bulgar aldım ben.
O zaman AK görünce.
Ya AK o kadar değil ki.
Merhaba.
Aa, ben inemiyorum.
<laughs> Aa, araba buldum.
Ya içeri girme.
Aldım. Kapı açıl. Kapı açılmıyor. Heh.
Bende AVM var şu an. Güzel silah var bende.
Bende 10 tane elma var.
Ya M24 en iyisidir bir kere. Nereden biliyorsun? M24 abartmıyorum ama Kar 98'den daha iyi bir silahtır.
Aha, hediye geliyor, hediye.
Hatta AVM'den.
Ciddi misin oğlum?
Hediye geliyor.
Ha nerede?
Yukarıda.
Oo, büyük adaya gidiyor ama.
Hadi.
Adam sıkıyor.
Oha, bir tane daha buldum.
Aha adamın nerede sıktığını görüyorum. Oyun kastı bende. Oyun çok fena kastı. Aldım bir tanesini.
Bende bir tane silah var.
Ya!
Bende bir tane silah var.
Yorum atıyorlar bana.
Ya.
Ben iki kişi aldım.
Gel lan buraya, sana iyilik yapacağım. Hayır bu.
Ben öldürdüm valla. Zaten ölüyor adam da. Ne yapacaksın adama? Hadi bakalım Umut. Kazanacağız. Burada da adam var. Benim öldürdü. Ben iki kişi öldürdüm şu an. Bak yukarıda. Görünüyordur.
Sen neredesin?
Ben evdeyim. Umarım çantada şey vardır. Güzel silah.
Ya bari onları da bana ver.
Bu ne? M416 var. Gel al silah.
Benim telefon neden sallanıyor? Sallandı. Aa, biri sıkıyor.
Ben görmüyorum.
Araç vardı.
Araba var. Araba.
Araç vardı.
Adam da var. Onu gördüm adamı.
Benim arabayı aldı.
Yes be! Tek mermiyle aldım adamı.
Ben aldım.
Bir tanesini de ben aldım. Tek mermiyle adamı aldım. Lan iki kişiler. İki kişiyi birden aldım. Scarlet var burada.
Gördüm.
Diğer adam nerede?
Burada. Evin içinde.
Ha evin içinde, onu da gördüm.
Ne ben alayım onu?
Buradaymış adam. Senin gözler nereye bakıyor Umut? Bak yandan da sıkıyor bana adam. Ben 6 kişi aldım. Kaykay var mı sende?
Yok.
Bak burada var benim olduğum yerde.
Aa, burada kaykay buldum.
Ha, tamam güzel.
Adamda kaykay varmış.
Kaç kilim var şu an?
İki.
Bende de 6. Toplam 8. Güzel gidiyoruz şu an. 84 kişi var. Ve biz 8 kişiye alabildik.
Ha, dur.
Aha evet. Yeah, ben aldım. Ben aldım. Son anda ben aldım. Sen kaç kilin var şu an?
Biz bir keresinde PUBG videosu çekerken
Ne?
ikisi de yanımda
Biz video çekerken değil ki o. Sen girdin mi şu an oyuna?
girdi. Hareket ediyor mu?
Hareket etmiyorsun şu an. Ha şimdi hareket ediyorum. Ben görüyor musun? Ben senin tam önünde miyim?
Yok. Arkamda mısın lan? Neredesin?
Görmüyor musun beni? Görmüyor musun beni?
Heh, tamam gördüm.
Zıplıyorum, görüyor musun onu? Gel.
Araba falan bulalım.
Tamam.
Benim arabam nerede?
Aa burada çanta var. Bak çanta gözüküyor. İstersen al onu.
Tamam.
Bak şöyle galiba.
Evet bu evin içinde. O ok var burada.
Oka gerek yok. Sadece silah al. Adam sıkıyor.
Ben sıktım yanlışlıkla ben.
Yok adam sıktı.
Ben sıktım valla.
Arkamdan sıktı ama. Aa evet varmış adam. İki kişiler.
Birisini ben alayım, öbürünü sen al.
Bir tanesini ben aldım. Diğeri burada. Nerede sıkıyor?
Burada burada burada.
Ölme.
Aldım.
Helal be. Bir tanesini ben aldım. Çok da bir şey yokmuş.
Ben buradan gidiyorum.
Sen de ben iki kişi almıştım. Bana kill neden işlemedi?
Bende 4 kişi var.
Bir tanesini öldüremedin mi sen?
Bende 4. Ben ikiydim. Bir tanesini öldürdüm. Acaba yanlış.
Sen de burada bir tane adam mı acaba kayboldu? Burada yere düşen bir tane adam vardı.
Ben öldürdüm onu.
Adam yok ama. Normalde bende 9 olması lazım şu an.
Bende 4.
Allah Allah.
Normalde 3 olacaktı.
Herhalde sen aldın.
3 olacaktı.
Hadi gel gel.
4.
Mor mor logo görmüyor musun? Sağına bak. Öldüreceksin sen bizi Umut. Can basabiliyor mu? Basabiliyormuş tam. Bak sağda. Ne oldu? Geliyor mu buraya?
Çok yakın. Çok yakın.
Buraya geliyor galiba.
Yok oğlum çok yakın.
Birisi ele mi geçirmiş onu? Dur be. Dur yandan gitme, ne olur olmaz. Sen zamanı yok ki. Bize mi geliyor?
Yok. Megatron'a gidiyor.
Nereler sıkıyor acaba? Dur be, ilerle biraz Umut.
Hayır.
Çok ilerleme. Hayır ilerle sadece ağacın.
Eve gidelim. Eve lan eve gidelim.
Get in the car.
Evde öleceğiz ki Umut. Evde ve ta... Eyvah. Hayır. Hayır. Hayır dur. Lan adam sıkıyor.
Alırım alırım alırım.
Aa gördüm.
Ayağın gözüküyor.
Helal. Güzel.
Deli. Gözü kara deli ya. Yakarım Roma'yı da yakarım.
Evet. Benim 9 kilim var şu an.
5.
Bekle. Lan dur dur dur.
Tıpaya bastım.
Toplamda 14 kili var.
Ne?
Korumaları açalım.
Ben bir
Ya niye yarış yapıyorsun oğlum?
Dur bir dakika. Telefonumu şarjı takayım ben.
Ana kaç kaç bize doğru geliyor.
Eve gir.
Eve gir. Dur bakalım. Şu an ne yapıyor?
Ne bilmiyor.
Sık Umut.
Kaçıyor. Canım az.
Yo.
Ben şimdi
Ne yapıyor?
Bize gelmiyor değil mi?
Abi. Abi.
Abi bize gelme abi.
Sıkıyor birileri ona. Kaçıyor mu acaba?
Bilmiyorum.
Ne yapıyor bu? Aa, kaçıyor.
Arabayla gidelim. Arabayla gidelim.
Birileri var, onları sıkıyor.
Adamsın.
Gösterse kendini alacağım.
Ben aldım.
Al onu. Helal be.
Yakından dürbününü aldım ya. Gel ya.
Ben can full. Dur çok gitme. Adam sıkıyor.
Megatron. Megatron'la gidiyor adam.
Aa, Megatron ölmüş.
Evet.
Megatron'a gidelim. Megatron'u ele geçirelim biz. Umut.
Tamam.
Başkası ele geçirse yanarız. Çok hızlı olmamız lazım ama.
Aha.
Umarım ele geçiremezler.
Bir.
Aha. Umut adam. Sık. Yes be. İkisini de ben aldım. Hayır. Ölüyorum. Umut. Umut.
Oo, nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Yukarıdan sıkıyor. Ya beni kaldır, beni kaldır sen. Yanıma gel.
Gel.
Aa, eğil, eğil. Çok fena sıkıyor. Çabuk kaldırabilir misin acaba?
Kaldırıyorum. Yanımıza adam geldi.
Evet.
Çabuk. Canım fulle.
Dikkat et.
Adam.
Kaçacağız buradan. O evlerin içine girelim.
Tamam.
Nasıl? Hayır. Son anda canım fullledim.
Yapın ben.
Umut. Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Görmüyorum.
Yukarıda. Gördün mü? Oy, iki tane. İki tane. Sen neredesin?
Aldılar mı? Bir tanesini aldım. Öldün mü?
Ölmedim hala. Hayatta yaşıyorum.
Ama adamların ikisini de görmem lazım.
Adamsın lan.
Gördüm.
Geldi. Hadi.
Ölüyor musun? Hayır ölme. Bir adam daha düştü yere.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Gördüm adamı. Hayvan gibi sıkıyor.
Kurtar beni.
Ağzını kırdım.
Canıma bak. Araba patlayacak yanımda. Arabayı patlattı.
Olamaz. Alamıyorum.
Arabayı patlattılar.
Sanırsam öleceksin. Aldım bir tanesini ama.
Bra.
Ölmüşüm. Adam dibimde.
<laughs> Sen neden bu kadar şanslısın?
Yes, aldım. Aldım be. Yes.
Aldın da ben öldüm.
Umarım uyandırma şeyi vardır. Kuleler çalışıyor mu? Umut. Umut.
Hayır.
Bak dedim. Adam var. Yine aldım adam. Yeter artık.
Sen kaç kişi öldürdün? O 9 kişi kalmış.
16 kişi öldürdüm.
Valla.
Evet.
Bakayım.
Şu an 15 ama 16 olacak. Çalıştırıyor bizimkisi. Bizim adam çalıştırıyor, ben de başında bekliyorum. Umarım sıkan olmaz.
Baba. Abi arkana baksana. Abi. Abi.
Burada adam vardı.
Baba. Baba. Baba.
Lan adam saklanmış yere. Şimdi öldürdüm. Umut 17 oldu. 17 kişi öldürdüm Umut.
Baba. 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 Baba arkana bak.
Umut rekora gidiyorum şu an. 17 kişi öldürdüm.
Evet. Baba arkana baksana.
7 kişi kaldırdı.
Baba.
Biz Megatron'a gidiyoruz aynen. Megatron'dayız.
Görüyorum sizi. Bir amına koyayım çocuğu.
Ya küfür etme.
Aha görüyorum. Ben Optimus Prime.
Aa görüyor ben de.
Logosunu gördüm.
Optimus Prime'i görüyorum şu an.
Logosunu.
Aldım.
Baba.
Aa ölüyorum. Ölüyorum dur.
Bana ver. Bana ver.
Adam vuramamız için şu an dua ediyorum.
Bana ver. Ağlarım.
Bana ne ağla.
Baba yanımda.
Hayvan gibi sıkıyor adamlar.
Baba.
Adam var.
Baba.
Vallahi korkuyorum.
Baba.
Adam var, adam adam.
Baba yanımda bir tane tank var.
Bana da taktı.
Bana bakıyor. Ne yaptı lan oraya?
Oo Megatron patlattı.
Baba. Hayır.
Aa burada adam varmış şimdi. Bir kişi kaldı Umut. Son adam var. Ve son adamı.
Eve getirdim.
Yes, kazandık.
Ben geldim.
Feeder, Feeder.
Merhaba.
Birinciyiz. Yes. Heykeli diktim şöyle. Yes.
We're the best.
Zafer dansı. Dın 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 dın.
Çok az.
Kazanmayı kazandık. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay. Boom. Hadi görüşürüz arkadaşlar.